Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra tekrar video çekme şansını elde edebildik. Neyse ki. Şimdi Asya Marketi'nden çıktım. Gördüğünüz gibi bir şeylerle doldurdum ve aşırı heyecanlıyım. Ben Asya marketlerine girdiğimde tamamen kendimi kaybediyorum. Böyle gözüm dönüyor, bir iki saat falan harcıyorum en az. Ama şu an eve hemen gitmemiz gerektiği için çok hızlı davrandım. Şimdi hemen arabamıza binip eve gidiyoruz. Ve ben güzel bir video sonrasında sizi bu güzel atıştırmalıklarla tanıştırıyorum.
6. videoya geçtik. Şimdiden tıkanıyoruz yani yavaş yavaş.
Sen bunu söylersen takipçi kaybedersin, tamam mı? <laughs>
Evet, işlerimizle alakalı.
Ben konuşayım, konuşuyorsun, saçmalıyorsun.
Ben
Hadi maç başlayacak çok.
Tamam. <clears throat> Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu konsepti, yani bu içeriği en çok ben istedim. Yani sanki biraz zorla yapıyor gibi. Doğru mu?
Yok, gayet de bir tık heyecan var sadece.
Heyecanlı mısın? Konuşsana.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, The Mercans kanalına. Merhaba arkadaşlar, The Mercans kanalına hoş geldiniz.
Bu içeriği çok uzun zamandır planlıyorduk, düşünüyorduk ve gerçekten bugüne nasip oldu. Dün alışverişimizi yaptık. Şu an sizlere Uzak Doğu atıştırmalıklarını tanıtacağız.
Ben bu yiyeceklerin hepsini ilk kez deneyeceğim.
Arkadaşlar, bir yıl Uzak Doğu'da yaşamış bir insan olarak ben şu an burada görünenlerin %80'ini denedim zaten. En çok Mustafa'nın denemesini ve tepkisini merak ediyorum. Ama denemediklerim de var. Şimdi onları birlikte deneyeceğiz. Ben de merak ediyorum açıkçası. Ve Uzak Doğu'ya olan ilgimden dolayı da Asya marketlerine girdiğimde dün bahsettiğim gibi kendimi kaybediyorum. Dün de biraz atıştırmalık üzerine alışveriş yaptık, İçeriğimizi çekebilmek için. Şimdi hep birlikte deneyeceğiz. Bakalım beğenecek miyiz? Daha doğrusu Mustafa'nın tepkisini göreceğiz.
Yani çok böyle karın doyurucu bir şey yok. Böyle ağza tatlı gelecek çikolata gibi bir şey de yok bence.
Bir dakika, bir başlayacağım. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Önce hangisinden başlamak istersin?
Şu anda bütün markalar orayı gösteriyor gibi sanki ama bakalım.
Bence ondan en son başla. Çünkü o biraz daha pastel gibi bir şey.
Bu yakar. Bu ginger'la alakalı bir şey yazıyor arkadaşlar. Yani zencefil falan var. Büyük ihtimal çok acı bir şey. Keyif alacağımı düşünmüyorum. Şundan mı başlasak Elif? Bu neymiş?
O da çok acı.
Acı. Şu ne?
O da en son. Ben başlasam.
Sen başlat o zaman.
Tamam. Çünkü bir şey bilmediğini burada anlamış olduk. Evet. Şimdi öncelikle kısa bir tanıtmak istiyorum. Bu bildiğiniz gibi arkadaşlar su yosunu, yani seaweed diyoruz.
Bildiğiniz gibi derken insanlar bence bilmiyor.
Bildiğiniz gibi sushi'nin dışına sarılan yaprak var ya, onun cipsi arkadaşlar bu. Ben bunu bir kere denedim. Zaten balık seven bir insan olmadığım için hiçbir şekilde seafood yiyemiyorum. Bunu da büyük ihtimal yiyemeyeceğim ama Mustafa için aldım. Çünkü o her şeyi yiyor. Bunu da bence yer. Fortune cookies. İçinden güzel bir şey çıkıyor. Dilek gibi bir şey. Geçen Çin restoranına gittiğimizde orada da verdiler bize. Onun aynısını aldık.
İçinden güzel bir dilek çıkacak. Biz de kabul olması için dua edeceğiz herhalde sanırsam galiba.
Bu yiyeceklerin hepsi yenilebiliyor değil mi? Böyle vegan tarzı. Yani Çinlilerin yediği her şeyi bize yedirmezsin umarım.
Normalde Vietnam marketi ama birkaç tanesinin, yani mesela ramenlerin, keklerin ve bu mochi'nin arkasında helal damgası var. Ve gerçekten çok mutluyum yani böyle bu tarz atıştırmalıkların arkasında helal damgası görmek beni çok mutlu etti. Ginger Bomb. Ben bundan Türkiye'ye giderken bir sürü paket götürüyordum arkadaşlara hediye olarak. Kışın soğukta vesaire ağzınıza atıyorsunuz. Bildiğiniz zencefilli şeker jelibon kıvamında. Hem böyle genzinizi boğazınızı yakıyor hem de rahatlatıyor yani. Kışın boğaz ağrısına birebir. O yüzden Mustafa bunu çok sevecek ve eminim. Meyvelerin kralı düryan. Şimdi bunun kekini yiyeceğiz. Normalde bunu Singapur, Malezya gibi yerlerde havaalanlarında görürsünüz. Düryanın böyle çarpı işareti var. Yani uçağa valize almak yasak. Çünkü çok ağır bir kokusu var. Kokusu biraz benzine benziyor. Hani ben de benzine çok benzetiyorum. O yüzden bunun şimdi kekini deneyeceğiz. Bakalım Mustafa bu düryanı beğenebilecek mi? Çünkü burada bulamadık. Bulursak meyvesini de alıp ben Mustafa'ya denetmek istiyorum.
Peki kokusu kötü olan bir şeyi insanlar nasıl seviyor yani?
Bu da yeşil çaylı kendi arkadaşlar. Hemen kaptım. Bakalım tatlı mı değil mi göreceğiz. Bunlar da benim vazgeçilmezim. Biliyorum sağlıksız ama sağlıksız olan şeyler de çok lezzetli. Değil mi?
Yok, aynı fikirde değilim.
Evet öyle. Bu da gördüğünüz üzere aloe vera. Bu da zaten birçok ülkede var. Avrupa'da da var. Bu da kokonat içeceği arkadaşlar. Yine mochi buldum. Bu da kokonatlı. Şimdi hep birlikte deneyelim.
Sen şu anda paylaştır o zaman. Yani aç yavaştan böyle.
Hangisinden başlayalım?
Sen madem karar ver. Konsepti sen belirledin.
Tamam. Yerim biraz az ya. Ya telefon kapanırsa ve boşuna konuşursak ve hepsini yersek.
Evet.
Evet. Euro Cake düryanlı kekimizden başlayacağız arkadaşlar.
Sen var ya şu anda hiç bıçak falan da getirmedin Elif'ciğim.
Gördüğünüz gibi. Hadi aç.
Evet arkadaşlar, şu anda düryanlı kekmiş bu. Benzin kokusu olabilen o şeyden yiyeceğim. Yani bilmiyorum.
Ben bir kere işte Türkiye'de getirmiştim bu şekerlerden. Arkadaşlarım demişti ki ev benzin kokuyor falan. Böyle bir iki gün neyin koktuğunu anlamaya çalıştık. Meğerse benim getirdiğim şekerler kokuyormuş. Öyle bir şey arkadaşlar.
Ben mi deneyim önce?
Türkiye'de şey vardı değil mi? Kekstra vardı.
Evet.
Onun şey hali.
Ekstra yalnız arkasında şey vardı.
İşte jelsiz hali diyor.
Jel vardı.
Jelsiz hali.
Gürbüz tam bir canavardı yani onu yerken.
Gürbüz kim?
Reklam var, onu herkes bilmez.
<laughs> Yaşadığım şey eski mazi. Ay çok güzel.
Uydurma be.
Gerçekten.
Hadi biraz acele etsen. Hani
İçinde şöyle jelli bir şey var.
ver ben de bakayım hemen.
Durian sevmeyen bunu yiyemez ama söyleyeyim, aşırı ağır bir kek.
Şöyle mi?
Beğendim bence.
Bir benzin tadı almadım en azından.
Benzin tadı değil, kokusu. Tadı benzin gibi değil. Sadece kokusu benzin gibi.
Çayın yanına gider mesela. Çayımız var mı bu arada demiş.
Tamam.
Bence bir yandan içecek de dolduralım da.
Tamam mı?
Şunu dolduralım mesela.
Tamam.
En azından böyle tadını beğenmezsek falan.
Şunları buraya alıyorum o zaman.
Bunun için bir şey yapalım.
Tamam. Kanat suyu. İkinci Dünya Savaşı'nda da zaten serum olarak kullanılıyormuş değil mi Hindistan cevizi suyu?
Aga bu da güzel değil be.
Arkadaşlar Uzak Doğu'da çok çok daha güzelini içtim. Bu roasted diyor.
Bunu tadını anlatmak istiyorum müsaade edersen.
Farklı.
Her şeyi atladığından dolayı bir...
Konuşma fırsatı bulamadık yani.
Bu coconut juice'u ben şeye benzettim. Sanki böyle pekmezi alırsın. Pekmezi suyla karıştırırsın. Böyle sulu pekmez olur. Onun gibi bir şey gibi geldi bana.
Evet. Güzel olmaz değil mi?
Benzer değil mi tat?
Evet benziyor. Doğru söylüyorsun.
Yani en azından yutkunmak istersen içilebilir. Yutkunabilirsin yani.
Tamam bunu şimdi boşaltsak, aloe vera koysak.
Onu bitir, israf olmasın. Müsrifliğin lüzumu yok.
Tamam. Hiç biz müsrifkar bir insan, müsrifkar diye bir kelime var mı?
<laughs> Olabilir.
Hiç müsrifkar insanlar değiliz.
İsrafkar diyelim.
İsrafkar değiliz. Evet.
Tatlı bir şey ver.
Şimdi green tea candy'yi deneyelim mi? Arkadaşlar yeşil çaylı bildiğiniz şeker. Görelim bakalım nasıl. Hadi sen aç hepsini. Ben bunları dökeyim geleyim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi bunun adı neydi Elif'ciğim? Green Tea Candy. Arkadaşlar şimdi Green Tea Candy'mizi açıyoruz. Kendimizi derken. <laughs>
Kendimizi açıyoruz arkadaşlar.
Green Tea Candy'yi açıyoruz.
Çok içten insanlarız.
Açtığımız zaman şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Hadi deneyelim. Canım bu Kore değil mi? Aynen. Korece yazıyor.
Bana sırada
Bu Kore şekeri arkadaşlar.
ama şimdi yemeye başlayacağız. Bitiremeyeceğiz de nasıl olacak bu?
Tamam keseriz oraları. Sen başla bir ya.
Hiçbir mantığı yok ya.
Arkadaşlar tarif etmeme izin verin. Yeşil çayın bildiğiniz şeker versiyonu. Şu an bildiğiniz yeşil çayı emiyorum ağzımda.
Niye böyle bir şey aldık? Niye beğenmiyorum?
Çünkü yeşil çay faydalıdır. Buradan Japonlara itadakimasu diyorum.
Müsriflik. <laughs> Hemen bu aloe vera'mızı açtım. Aloe vera'mızı açtım arkadaşlar. Bazı yediğim kötü şeylerden dolayı yutkunma gereksinimi duyuyorum. Aloe vera tek güvendiğim Orta Doğu içeceği diyebilirim.
Bence güzel.
Orta Doğu ne alakalı?
Orta Doğu şeyi çekiyoruz da benim haberim yok. Pardon. Ben bunun fanıyım. Gerçekten çok seviyorum. Ama Mustafa'nın benden daha çok sevdiğini görmüş oldum. Her gördüğümde net alıyor.
Arkadaşlar bu aloe vera olayı gerçekten güzel. Soğuk böyle buz gibi içtiğin zaman güzel bir aroması var yani.
Bir de yani şu anda evet, yediğimiz o kötü şeylerden sonra bir insan bir içmek istiyor bir şeyler Elif'ciğim.
Kötü değildi bence ya. Ben yerim yani.
Yani kek
Değil mi? Onun en son o direkt şeysi. Yani ben seafood yemediğim için bunu şu anda nasıl yiyeceğimi bilmiyorum.
açalım.
Yiyebilir miyim onu da bilmiyorum.
İlk ben yiyeyim bunu bence.
Aynen.
Bunu ben ilk yiyeyim.
Ama bana da ver bir tane. Bir de göster nasıl bir şey olduğunu. Yakından da göstereyim.
Arkadaşlar bildiğiniz yosun. Yosunun etrafını böyle
Crunchy yapmışlar yani.
baharatlarla mı desem, tuzlarla mı bir şeylerle karıştırmışlar.
Aynen. Cips gibi olmuş.
Bunu ikiye bölelim Elif'ciğim. Bunu nasıl yiyeceğiz?
Bana küçük olan. Balık kokusu gelirse ben yiyemem ama.
Balık kokusu geliyor Elif'ciğim ya. Bunu sen yiyemezsin. Sen sakın yeme. Cidden sen sakın yeme. Ver onu bana. Yerken anlatacağım. Cidden yeme. Midem bulanır.
Şu kadar yesem. Ben önceden yedim bunu.
Abi midem bulanır bunu yersen.
Ben bunu yedim önceden. Yememiştim.
Arkadaşlar nasıl olduğunu hemen söylüyorum. Anneniz fırında hamsiyi yaptı. Hamsinin dış kabuğu var ya, böyle birazcık fazla böyle şey olur, kızarır. Yağlı böyle fazla kızarmış hamsinin dış kabuğu var ya. Şu anda onu yiyorum.
Bu nasıl bir tarifti acaba?
Harbiden aynı. Sen şu anda balık yemediğin için anlayamazsın belki bunu ama. Bunu kim yer biliyor musun?
Kim?
Bunu babana götürdüm, belki baban yer.
Baba. Babam bu arada sushi seviyor. Aslında sushi yiyen bir insan. Ama bunu yiyemeyebilir. Oha, bunda da helal damgası varmış. Şu an şok. Finally we get Tayekai Noi. Tıt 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 tıt. Tıt. Arkadaşlar, sushi seven bir insansanız ya seafood'la da aranız iyiyse bunu cips niyetine yiyebilirsiniz bence.
Alakası yok. Sushi'yi çok yedim. Bu kadar kötü bir şey görmedim yani tat.
Tamam. Coconut pandan mochi'mizi yiyelim mi?
Yiyelim hadi.
Hadi onu da sen, onu da ben açayım.
Hadi sen aç bakalım da.
Açamadım. Keşke sen açsaydın. Bir dakika arkadaşlar.
Ver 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 bana. Ver.
Mochi arkadaşlar. Mochi mochi mochi.
Bir dakika Elif ben açayım ya. Allah Allah. Vallahi elin ayağın durmuyor kızım senin. Kolay açılacak bir şey yapmamışlar mesela. Üretim hatası var zaten bir kere.
Bir göster.
Şöyle bir paketi var.
Aa, şurada bir şey var. Bence güzel kokuyor.
Alabilecek misin artık?
Bildiğiniz cezerye ya da havuç topları.
Güzel mi? Doğru bak, dürüst ol.
Das schmeckt gut. Bence güzel.
Ciddi mi?
Güzel ya.
Kabul edelim. Uzak Doğulular tatlı konusunda iyi değil.
Ama fena değil. En azından ağzımda kötü bir tat bırakmıyor. Bitirelim.
Bunu deneyelim. Bunu kesin seversin. Böyle past gibi daha çok. Past mı deniyordu?
Pasta geçmiş demek ya.
Canım pasta. Hayır. Canım şu neydi ya?
Tablet.
Paste. Hani böyle şeker gibi emiyorsun, past bir şey deniyordu ona.
Bilmiyorum ben.
Neyse.
Şekerden ziyade bir şeker.
Aklıma gelmedi ya.
Kırılıyor mu yoksa yumuşak bir şey mi?
Maalesef çok sert olduğu için ben bunu tek başıma yiyeceğim. Sen bir tane daha alacaksın.
Tamam.
Heh. Dişim çıktı galiba. Biraz sert ama güzel, değil mi? Yani zencefilli jelibon düşünün ama katı bir şekilde.
Aşırı sert bir jelibon. Mesir macunu benziyor sanki değil mi?
Aa, doch. Mesir macunu gibi. Ve son olarak şu an hala dişime de yapışmış bir şekilde ama.
Arkadaşlar bu Türkiye'de Falım diye bir sakız vardı ya. Şimdi marka belirtiyoruz biraz ama. Oradan iyi dilekler falan çıkıyordu ya da böyle maniler falan çıkıyordu.
Güzel benzetme.
Onun gibi bir şeymiş yani.
Onun Çin versiyonu.
Büyük ihtimal Çince bir şey çıkacak. Biz onu çeviremeyeceğiz herhalde.
Yok, Almanca çıkıyor.
Almanca mı?
Hı? Bir Çin restoranına gitmiştik. Orada da yemek sonrası hediye olarak bunlardan vermişlerdi. Malzemeleri 2-3 malzeme sadece. İçine de kağıt koyuyorlar. İçinden çıkan kağıt da senin işte şey dileğin.
Bunu... Ana bir şey diyeceğim. İçinden kağıt çıkıyor demeseydim ben şu an bu kağıdı ısırıyordum. İçinde kağıt varmış bunun harbiden.
Canım dedim ya geçen yediğimiz yerde de verdiler diye.
Hatırlamadım herif, ne yapayım? Bunun içinde kağıt varmış.
Evet.
Ne yapacağız? Ben bunu normal bir insan bilmese bunu atar ağzına. Yani bilmeyen biri, ben bunu şahsen böyle bir şey alsam direkt ağzıma atardım yani.
Bunun hiçbir tadı yok bu arada. Ha, Mustafa da İngilizce çıktı. Ve de ha kaç tane dilde?
4 tane dil var toplamda.
Ha, 4 tane dil var toplam.
Şu an bir yutkunmamı sağladım önce. Happiness come. Tekrar ediyorum. Happiness comes.
Hepiniz kam değil de ben de hepiniz kam. Hepiniz kim? Hepiniz kam.
Evet arkadaşlar, benden de şu çıktı. Happiness comes to houses where laughter is. Mutluluklar evlerinizden gelir. <laughs> Cem şu hepiniz gibi okuyor ya. Happiness.
Happiness comes to houses.
Ha. Happiness. Arkadaşlar benden de şu çıktı. Happiness comes to houses where laughter is. Toplamda 4 tane dil olarak 4 dilde bir çeviri yapmışlar aynı cümleyi.
Arkadaşlar şunları da göstereyim. Bunları maalesef yapamayacağız şu anda. Çünkü birazdan Dünya Kupası final maçı var. Onu izlememiz lazım. O yüzden öncesinde bir videoyu çekelim dedik. Yine Samyan Ramen de biliyorsunuz. Ramen var kimçili. Gördüğünüz gibi.
Bunları Elif çok seviyor gerçekten. Sebebini bir türlü anlayamıyorum. Ben bunu çok vücuda yararlı olarak görmüyorum. Dolayısıyla çok yememeyi tercih ediyorum. Zorda kaldığım zaman Elif sağ olsun beni hayata döndürmek için yapıyor. Yiyoruz. Bu arada Dünya Kupası'na yaklaşık 15 dakikamız falan kaldı. Fransa ile Arjantin final maçı var arkadaşlar. Yani bugün günlerden pazar.
Argentino.
Kimi destekliyoruz?
Argentino.
Ciddi mi diyorsun?
Arkadaşlar şimdi denedik, tattık lezzetlerimizi. Mustafa çok beğenmedi. Çok da mutlu gözükmüyor ama ben gayet mutluyum. Şimdi oylama yapacağız. Oylamaya geçebiliriz.
Kaç üzerinden oynayacağız?
Durian 10 üzerinden.
10.
Durianlı kekimize oy vereceğiz. Tamamen benim baskım ve etkim, etki ve baskım nasıl deniliyor? Tamamen benim tamam.
Benim başkasının etkisi ve baskısı altında kalmadan hür iradenle.
Benim etkim ve baskım altında kalmadan hür ve özgür iradenle oylamayı yapabilirsin.
Tamam, yapıyorum.
Şimdi durian kekimize kaç puan?
Arkadaşlar ben bunu 10 üzerinden yani 6 veririm. Çay olduğu zaman ve çayın yanına ya Elif ne var mutfakta şunun yanına bir şey getir de yiyelim dediğin zaman bir şey bulamazsan bunu getirirsen hemen yerim.
O kadar umutsuz vaka yani. Ben durian seven bir insan olduğum için ben de 6,5 veriyorum buna. Çünkü keki aşırı yumuşaktı değil mi? O güzeldi.
Buçuklu falan konuşmayalım ya.
Hayır, 6,5 veriyorum.
Arkadaşlar bu işte yeşil çay şekerli böyle farklı bir şeydi. Bunu yedim.
Yeşil çaylı şeker.
Yani aynen. Bana hiç mantıklı gelmedi. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Normal çayını yap kardeşim. Sallamanı getir üstüne koy. İç yani. Böyle bir şey gerek yok. Ben buna 10 üzerinden 2 diyorum.
Bitti mi?
Bitti.
Ben buna 5 diyorum. Okula, işe giderken ağzına at bir tane. Ağzın mis gibi oh yeşil çay koksun.
Yeşil çay kokusu iyi bir koku değil.
Attractive bir şey ambalajı var.
Yeşili severim.
O yüzden benim puanım 5. Mustafa'nın ise 3 de ya.
2. 3 diyeyim lan hadi.
Tamam, paketine 3 ver. Tamam 3.
Tamam.
Benimki de 5.
Coconut juice. Yani bir spor yaptım, çok susadım, tamam mı? Böyle artık susuzluktan kırılıyorum. Bir önüme bunu getirdi. İçerim arkadaşlar. Hayatta kalmak için her şeyi yaparım yani. Yani o yüzden 10 üzerinden Buna da 3 vereyim. Hadi. Şuraya bir tane geri dönüşüm şeyi koymuşlar. Bunu attığın zaman 25 cent geri alıyorsun.
<laughs> Onun için verdi. Yoksa asla vermez.
Sırf bunun için.
Ama biz daha güzellerini içtik değil mi şimdi? Daha güzel coconut milk.
Daha güzelleri var da bu niye böyle oldu?
Aynen. De buna dediğim gibi 3 veriyorum. Beğenmedik yani.
Kabul.
Ben çok tadına bakamadım. Bu bence puan verme hakkım yok diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şu anda bak şöyle şuradan kokusunu almaya çalışıyorum.
Bir koklayayım, bir koklayayım.
Bak neye benzettiğimi direkt söyleyeyim.
Hamsi. Hamsi?
Hamsiyi geçtim, bir de böyle şey. Balıklara bir yem verirsin ya, böyle balık beslemiş olanlar bilir. Bir akvaryuma böyle bir yem atarsın. Hiç.
Evet.
Onu kokladın mı? Onun kapağını bir açarsın böyle.
Bence hamsiye daha çok benziyor.
Balık yemi gibi kokuyor.
Balıklara mı versek?
Balığımız mı var?
Bilin bakalım neyimiz yok.
Kedilerimize verelim, belki yer.
Hayır.
Ama bir zarar görür.
Asla. Luna'ya versek yalnız yer.
Arkadaşlar bu var ya 10 üzerinden 2. Net ya. 10 üzerinden 2 bu. Ben bunu beğenmedim Elif.
Ben buna puan veremiyorum çünkü çok bakamadım yani.
Tamam ver.
Paketine puan veriyorum, olur mu?
Kaç?
Paketine 3. Bu arada ilk defa da denediğim bir şey değil. Aslında öncesinde de denemiştim ama yine onu da yiyememiştim. Mochi. Arkadaşlar ben buna şahsen 6,5. Yok, ben buna 6 veriyorum ya, 6.
Ben bunu şöyle yorumluyorum. Şimdi misafirliğe gittik. Her türlü <laughs> benim yorumlama özelliğim.
Ya şu yorumlarını yapma.
Yemeğimizi güzelce yedik. Ardından böyle tatlılar geldi. Tabii tabak boş tutmasın diye böyle bazıları böyle tabağa doldurmaya çalışır ya böyle. Yani güzel olanları yersin, en sonunda bunu bırakırsın ya. Bunu da yesem mi yemesem mi dersin ya. Sonra çayın bitmemiştir. Çayın yanında lan bunu da yiyeyim boşa gitmesin, karnımız doysun diye atarsın ya ağzına.
Ben öyle bir şey düşünmüyorum hiç.
Öyle bir şey aklımdan geçirdim.
Ben öyle bir senaryo kurmuyorum yani.
Böyle bir hikaye kurdum. Yani bu senaryodan buna vereceğim maksimum puan 6.
İyi verdin yine maksimum deyip. Benim puanım da 6.
Sonra dersin ki ya teyze keşke yapmasaydın, yani hiç gerek yoktu. Ama yine de yapmışsın, eline sağlık diye düşünürsün ya. Onun gibi bir şey.
Kimse sana mochi yapmaz, merak etme. Hiçbir Türk'ün evinde mochi yemezsin. Öyle hem jelibonsu kıvamıyla hem de böyle genzi yakan bir ferahlığıyla. Aa bak, Endonezya yazıyor, gördün mü? Direkt. Bu Endonezya ürünü aynen.
İşte
Ben buna 8 diyorum. Gayet güzel.
bunu mesela bazen direncimin düşük olduğu noktalarda, günlerde böyle sabahleyin işe gitmeden şöyle bir atayım ağzıma diyebilirim.
Evet.
Yani 10 üzerinden 7 diyeyim. Aynen dediği gibi dişe çok yapışıyor. Ama güzel yani, yenir.
7 mi?
İlaç yani, bir şifa bu. Aloe vera benim gerçekten çok sevdiğim bir içecek. Yani hepinizi tavsiye ediyorum. Bulabilirseniz mutlaka alın, deneyin. Bunun içinde bal da varmış.
Bal da var. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Günün kazananı.
Günün kazananı, günün kupası aloe vera'ya veriyoruz.
Kazananı var. Günün kupası.
Ben buna 10 üzerinden 9 verdim arkadaşlar.
Warum? Neden biri kırdın?
Hiçbir şey 10'da 10 olacak kadar mükemmel değildir de ondan.
Arkadaşlar gerçekten günün kazananı galibiyeti bu aloe vera'ya nasip oldu. Benim puanım da arkadaşlar 9.
Tamam. İçinden <clears throat> kağıt çıkan <laughs>
Chicken. <laughs> Chicken çık çık çık.
<laughs> içinden kağıt çıkan ve insanlara öncesinde haber vermeyen, insanları uyarmayan bu sistem. Ben bunu kesinlikle şiddetle kınıyorum. Çünkü yani yanımda Elif olmasaydı ve ben bunu içinde ne yazıyor diye okumazdım da.
Üzerinde yazıyor. Glückskekse.
Acısın.
Önceden yemiş bir insan yani bu. Ha bunu acaba komşularımızın kapısına bırakıp kaçsak mı jest olsun diye.
Hatırlamıyorum. Yok ya, boğazında kağıtlar kalır falan.
Ya.
Her neyse yedim yani, kağıttan iyi bir dilek çıktı güya. Neydi o yarışmanın adı ya? Bir tane Netflix'te izledik ya yarışmada.
Squid Game.
Squid Game'de insanların şekeri böyle kırdığı bir şey vardı ya arkadaşlar.
Evet o zaten.
Onun gibi bir tadı var yani.
Bunun tadını nereden biliyor?
Yani onu tahmin ediyorsun yani.
Squid Game'de mi? İçindeki güzel dileklerden ve 4 tane farklı dile çevrildiğinden dolayı 5.
Hadi içine bir araştırma yapmışsınız. Böyle dört dile çevirmişsiniz. İçine koymuşsunuz, kapatmışsınız. Yani büyük zahmetler bunlar. Sırf bunun için 4 veriyorum.
Bunları da oylamak gibi bir niyetim var. Üçüne de 10 veriyorum.
Arkadaşlar gün sonu faaliyetimizin sonuna geldik. Bazen gecikiyoruz biraz. Yani 3 haftadır video yüklemiyoruz Elif. Bunun sebebi birazcık koşturma halindeyiz işlerimizle alakalı. Maça da son 10 dakikamız kaldı. Biz de gün sonu faaliyetimizi bitirdik. Elif ya, bozuyorsun ama ya.
Pardon.
Senin başka diyeceğin bir şey var mı?
<clears throat> Evet arkadaşlar, uzun zamandır çekmek istediğimiz bir videoyu bugün çekebildik. Ve bunun part 2'si gelecek.
Nine.
<laughs> Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz ve bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.